Bunlar George Beard ve Harold Hutchins. George soldaki kravatlı ve küt tıraşlı olan çocuk. Harold da sağdaki uzay kıyafetli ve berbat tıraşlı olan. Bunu aklınızda tutun çünkü hayallerindeki uzay macerasına atıldılar. Daha doğrusu şu olmasa atılacaklardı.
Başaramayacağız.
Hayır öyle deme. Tıkayamayacağım bir tuvaletle karşılaşmadım. Daha tuvalete tuvaletle karşılık vereceğim.
Kaptan düşük don. Yapma!
Dev tuvalet bizimkilere niye mi sifon çekiyor? Kaptan düşük don niye mi tuvalet giyiyor? Peki bu adam da kim? E bu sorulara cevap versek bu bölümü izlemeye gerek kalmaz. O halde geri saralım ve en başından başlayalım.
Ve George ve Harold çizerdi uzayda. Müdürleri çok kadar uzayda. Hipnoz yüzüğü buldular uzaya çıkarken. Ve istemeden ama kasten onu kaptan düşük don yaptılar.
Trala uzay.
Parmak şıklatınca kaptan uzayda. Unutma sakın ıslatma en başa döner. Düşünecek olursak hiç sorun çıkmaz ki. Kaptan düşük don uzayda şarkısı burada biter.
George Beard ve Harold Hutchins. Trala uzay.
Uzay tuvaletinin amansız zulmü.
Birinci bölüm. Göklerdeki mükafat.
Bu ahtapot uzaylıları yenemeyeceğiz.
Koltuk altlarına nişan al.
Bana işimi öğretmeye kalkma Hayley Kuyruklu Yıldız. Sen bezle gezerken kozmik polistim.
Ne? Biz seninle aynı yaştayız Jet. Yampirik doldur şunu.
Ha? O nasıl yapılıyor? Ha? Bir de mısır gevreği bitti. Süt de. Ha? Bir de tuvalet kağıdı.
Kozmik polisler gibi dizi var mı ya?
Evet, göz kapaklarımı bantlayıp her gün her saat izleyebilirim. Sonsuza dek.
O kadar uzun boylu değil ama yine de bir yolunu bulup uzaya çıkmalıyız. Bütün olay uzayda.
Aynen öyle. Macera, patlama, garip uzaylılar, okkalı laf sokmalar, yerçekimsiz ortam. Daha ne olsun ki dostum?
İyi de oraya nasıl çıkacağız?
Çocuklar, uzaya gitmek ister misiniz?
Evet.
Merhaba, ben Riya Karmış'ın. Pikoa Organize Gezegenler Arası Profesyonel Uzay Gezginleri Kurumu Başkanı. Namı diğer Poopsie. Seçeceğimiz şanslı okul, yerçekimsiz ortamın öğrenme üzerindeki etkilerini araştıran bir numaralı bilim insanı Doktor Fitzgibbons'a yardımcı olmak üzere uzay istasyonuna gönderilecektir. O halde okul müdürünüzü ikna edin ve yıldızlara yol alın.
İki, bir. Fırlat.
Hemen!
Uzay istasyonu mu? Bu son büyük maceramızdan sonraki en büyük macera olur.
Heyecan pırtı ama Krap'ı ikna etmek kolay olmayacak.
Ay'a gitmek de kolay değildi ama George Washington başardı.
Doğru söyledin.
İkinci bölüm. Buharlar gerçek olsa.
Steve'in buhar banyosunda ne işimiz var?
Biraz gevşemeni istedik.
Bir iyilik isteyeceğiz de.
Gevşemek mi? Ha, bu sıkıcı vata kolay kolay gevşemez. Gerçi buhar da iyi geldi. Ha. Çok sıcak. Uyku bastı.
Steve!
Demek Pupsi ile uzaya gitmek istiyorsunuz.
Hayır demeden önce bir...
Kabul.
Gerçekten mi?
Tabii, bu bana lisedeki rakibim Maxi Swaggerman'ı gölgede bırakma fırsatı verecek.
Ah, geçmişe dönüyoruz değil mi?
Onunla her konuda rakiptik.
Bilim fuarı mı? Ama bu haksızlık. Bu haksızlık, o benden kuvvetli. Bu elbiseye sığabilmek için peynir yemeği kestim ben. Bu haksızlık.
Ve sonra o astronot oldu.
Ve sen de sen oldun.
Yapma ya.
Bence de. Şimdi ise onu el üstünde tutup gözünün içine bakıyorlar. Ee, nereye imzalayacağım? Heh, hadi şundan inelim. Hastaneler ateş pahası olmuş.
İyiyim. Au, au, biraz acıdı.
Au, bir şeyim yok. İyiyim. Merak etmeyin. Dolum.
Uzaya gidiyoruz.
Ama her birinize ihtiyacımız var.
Uzay derken uzayı mı kastettiniz?
Evet, uzay. Başka ne olabilir ki?
İyi de orada ne yapacağız ki?
Her bir uzay şeysini, maceralar, yeni gezegenler, havada süzülme, kara delikler ve daimi mide bulantısı. Her şeyi.
Yani şey, her şeyi derken...
Evet, her şeyi diyoruz. Uzayda neler yapılır bir düşünsenize. Onların hepsini yapacağız işte.
Yer çekimi olmayınca ter uçup gidiyor. Ömrümde ilk defa kupkuruyum. Kupkuru.
Bunu kaydet. Bu saç gezegeni adeta saç cenneti.
Bu evrenin başkanı olarak her birinizin haklarını savunacağım.
O sandviçin tadına doyum olmaz.
Sandviç yemek ha? Uzay hayalin bu mu senin?
Uzay hayalimi kuruyorduk. Başka hayal kurabilir miyim?
Üzgünüm, buna vakit yok. Uzay hayallerinin gerçekleşmesi için bu formu doldurmalıyız.
Vay, dolu dolu iki sayfa.
Çok uzunmuş ya. Çizgi romanla başvursak.
Evet, başka ne yapacağız ki?
Üçüncü bölüm Kaptan Düşükton ve Geçici Girdap Garabeti başvuru çizgi romanı yazan George Beard'le Harold Hutchins.
Şöyle ki Doktor Atarlanan Kaptan Düşükton'a yenilmekten öyle bıkmış ki uzayda rezidans dairesi almış. Hem manzarası harikaymış hem de havuzu varmış. En iyi özelliği de düşük donlu bir adam gelip her şeyi mahvedemiyormuş. Komşusu Bay Bemoski'yi saymazsak. Kaptan Düşük Don'sa olur da öyle bir şey icat olursa diye uzay triatlonu için uzay antrenmanı yapmaktaymış. Ve şangırt! Sörf tahtasıyla Doktor Atarlanan'ın camını tuzla buz etmiş. Çünkü Kaptan Düşük Don triatlon nedir pek bilmiyormuş. Bir iki üç şey olacaktı. Doktor Atarlanan da şeyfler olmuş. Her şeyi mahvediyorsun. Uzayı bile. Ama Kaptan Düşük Don'sa şey demiş, merak etme ya. Uzay sigortam var benim. Ki aslında yokmuş ve bunun üzerine de çok bir feci kapışmışlar. Kapışmayan kalmasın. Doktor Atarlanan da elbise dolabını açmış çünkü alırken geniş dairelerden almışmış ve çok çeker bir süpürge olan çok çeker süpürgesini çıkartmış ve çalıştırmış.
Öyle güçlü bir çekim sesi çıkmış ki az daha Kaptan Düşük Don'u bilinmezliğe çekecekmiş. Kaptan Düşük Don da şerefliler olmuş. Bırak bacağımı diğer bir tarafımı da. Ve ardından da ani bir don çekimiyle süpürgenin düğmesini hamle yapmış. Ama kapatacağını süpürgeyi azami güç durumuna getirmiş. Oluşan girdapta Kaptan Düşük Don'u içine çekmiş. Hup, sonra da uzay tatlısı yemekten iyice şişmiş göbeği yüzünden süpürgenin ağzında tıkanmış kalmış. Vay be. Sonuç olarak doktor atarlarını oradan uzaya atmışlar ki aslında biz de oraya gidip gezegenler, yıldızlar, solucan delikleri ve biçim değiştiren uzaylılar ve hatta kuasarlar, artık neyse onlar hakkında bilgi sahibi olmak istiyoruz. İşte bu nedenle Jerome Horowitz İlkokulu uzay istasyonuna gönderilmeyi hak eden nadide bir eğitim kurumudur. Tamam ve son.
İşte bu nedenle Jerome Horowitz İlkokulu uzay istasyonuna gönderilmeyi hak eden nadide bir eğitim kurumudur ve son. İşte bulduk. Ha! İşte bulduk. Barbara, bana Jerome Horowitz İlkokulu'nun müdürünü bağla. Onları uzaya gönderiyoruz.
Uzay kozmik polislerdeki gibi değil mi? Macera, lazer savaşları, uzay takibi, asteroid tarlaları ve radyasyon hastalığı falan.
Ha evet, hepsinden var. Ayrıca o kadar çok yıldız var ki favori ödül töreni gibi. Oraya bayılacaksınız.
Eğitim yok mu?
Hiç gerek yok. Bizim uçuklar öyle cihazlar yerleştirdi ki okulunuz kendi kendine uçacak.
Evet ama uzay eğitimi klibi olmadan uzaya gidilmez ki.
Adettendir.
Tamam. Şunu hızlıca geçelim.
Fırlat!
Ay Saşa!
Fırlat! Fırlat! Uzay eğitimi klibi efsane oldu değil mi?
Aa, o, o, ben iyiyim. Ben iyiyim.
Kaptan Benjamin Crabb, kaptanlığa hazırım.
Enerjini sevdim ama bize deneyimi olan bir kaptan lazım.
Maxi Swaggerman mı? Olmaz, olmaz, olamaz!
Affedersin, tanışıyor muyuz?
Aa tabii, bir de tanımazdan geliyor. Ben de Benjamin Crabb olarak lisedeki ezeli düşmanımdan tam da bunu beklerdim zaten. Maxi Swaggerman.
Aynı liseye mi gittik?
Evet ve birbirimizden ölesiye nefret ederdik. Gel de bak, işte burada. Şu en önde popüler çocuklarla takılan sensin. Şuradaki basket takımının arkasında görünmeyen de ben.
Peki, şey, tekrar görüşmek güzel.
Hayır değil, çünkü birbirimizden nefret ediyoruz ve tahrip gücü yüksek rekabetimiz kaptanlık koltuğunu elde etme yarışında yeniden alevlendi.
Bu görev sarpa saracak.
Aa, Kaptan Swaggerman gerçekten çok şakacıdır. <laughs> Ciddi de olabilir gerçi. Evet, kalkıştan önce sorusu olan var mı acaba?
Evet, neden hala buradayız?
Benim daha iyi bir sorum var. Uzaya gidip Sinidli adını bilimin doruğuna yazdıktan sonra suratınıza bakar mıyım acaba? Hayır. Cevap sorunun içinde. Hayır.
Evet, e, benim de bağlantılı bir sorum olacak. Uzayda tuvalet var mı yoksa elbisemizin içine mi yapıyoruz?
Hayır, uzaya özel tuvaletlerimiz var. Gereğini zor yoldan öğrendik.
Tuvalet gideri hareketlendi. Bu tarafa geliyor. Beni affet Paperwing. Affet beni.
Yani hayır, elbisenin içine yapma.
<clears throat> Evet, e, bağlantılı başka bir sorum olacak. Yeni bir elbise alabilir miyim?
Dördüncü bölüm. Okul kalkış programı.
Neden sınıfta toplandık?
Siz neden öğrencilerle oturuyorsunuz?
Neden uzay kıyafeti giyiyoruz?
Neden sandalyelerimizi sabitlendik?
Ayrıca kaçta yiyeceğiz?
Bir de uzay roketine ne zaman geçeceğiz?
Rokettesiniz.
Pekala uzay gemisi mürettebatı, ben Riya. Kuş gibi uçacağız. Uzaya bayılacaksınız. Geri sayıyoruz.
Vay, hidrolik sıralar. Bu okul kütüphanesine kitap alınmasından bile iyi. Hatta tuvalet kağıdından.
Hatta klimadan da ya da temiz sudan da ya da ilgili öğretmenlerden.
Dur, şey nerede? <clears throat> Adı neydi? Şu asık suratlı asabi arkadaş.
<laughs> Dünya güneşin etrafında döner. <laughs> Bu çok saçma. Bu kısa yoldan uzay kitabı da amma komikmiş.
Fırlatmaya iki.
Neye iki pardon?
Fırlatmaya bir. Yürü be yavrum.
Yaralı var, yaralı var.
Biz uzaydayız.
İmdat, yardım.
Ne kadar da güzel.
Midem koktu.
İşte geldik.
Bir şans verdim.
Korkuyu yendik.
Tüm suç benim.
Tekinsiz diyar.
Ayağım uyuştu.
Uzay keki var.
Ah, alırım bir lokma.
Uçan okul bu.
Uzayda evimiz çok uzakta.
İşte bu da suni yer çekimi. Ben size yerlerinizde kalın, kemerlerinizi açmayın demedim mi?
Gerisini ben hallederim Swaggerman. Çünkü komuta bende.
Hayır, arkamda klozet var. Neden?
Aa, canım istedi de ondan. Oh, klozet ağır bastı. Oh.
Bir dakika. Galiba seni hatırladım.
Bunun hesabını soracağım. Şimdi beni indirin de sizden bunun hesabını hemen sorayım.
Hayır, karıştırdım. Uzay istasyonuna gidiyoruz. Fitzgibbons bekliyor.
Gemi kullanabilir miyiz?
Uzay patisi attırabilir miyiz?
Tabii. Ben sadece mühendislik master'ı, fizik doktorası yapıp dört yıl uçuş deneyimi üstü, üç yıl görev asistanlığı artı iki yılda görev araştırma ve hazırlık deneyimi sonrası uçuş kabinine adım atabildim. Ama buyurun kullanın.
Süper!
Hey, kol bozuk galiba.
Çünkü siz çocuksunuz, bu işi bilmiyorsunuz. Bu yüzden otopilotta gidiyoruz.
Aa, ayıp ama ya.
Neden bilmeyelim ki? Yani çocuğuz diye.
Odamda ne arıyorsunuz?
Odan artık köprü oldu.
Doğru, benim köprüm çünkü kaptan benim.
Bak, lise çok geride kaldı. Aramızda gerçek veya hayali ne tür bir rekabet yaşandıysa da artık mazi oldu. Daha da önemlisi uzaydayız. Ben bir astronotum. Sense tuvalete sıkışmışsın.
Evet, kasten yaptım kaptan usulü.
Şey, uzay istasyonunun yan tarafında delik olması normal mi?
Evet, bir de bir sürü şey boşlukta yüzüyor.
İstasyon hasar görmüş. Yolunda gitmeyen bir şeyler var.
Al sana nefis bir uzay macerası işte.
Macera falan değil. Bu acil bir durum.
Aa, aynı kozmik polisler gibi.
Kozmik polisler.
Al sana nefis bir uzay macerası.
Macera falan değil. Bu acil bir durum.
Ne konuşuyorsunuz bakayım siz? Ha, bu arada sosisimiz bitti.
Ne alakası var o saçma diziyle? Ben uzay istasyonuna çıkıp bir bakayım. Siz burada bekleyeceksiniz.
Aa, biz de çıkabilir miyiz?
Elbette.
Gerçekten mi?
Hayır.
Beşinci bölüm. Uzay istasyonu atığı.
Buyur buradan yap.
Yok, bunu yap.
Burada ne işiniz var? Size okulda bekleyin dedim. Duymadınız mı?
Ama dünyada da söz dinlemiyoruz.
Galiba uzayda daha az azıttık. Ayrıca uzay macerası bulduk mu affetmeyiz biz.
Artık geri dönmek için çok geç.
Evet. Süper. Affedersin, yan kendimizi kaptırdık da.
Ah, sizinkiler de yanmıyor.
Dur, ışık. Çünkü ben iyi bir kaptanım.
O baget ekmek hala klozete sıkışmış haldesin. Nasıl oluyor ki?
Bu benim sırrım.
Bekle, siz buradaysanız köprüde kim var?
Benim yaver var.
Ay.
Üzgünüm Kaptan Tıslayan ama ekibinle birlikte bundan böyle Kaptan Sinidli'nin tutsağısınız. Pulların ve dokungaçların beni gelmiş geçmiş en büyük bilim adamı olmaktan alıkoyamayacak. Çekim ışınını çalıştır.
Çekim ışını devrede. Bu çekim ışını değildi.
İşte bilim böyle yapılır.
Sen kiminle konuşuyorsun?
Ne? Köprümden defol.
Aa, girsene ya ağzıma.
Kimsede yanan bir fener yok mu?
Olamaz, ışıyan uzaylılar.
Erika!
Benimki yanıyor. Ne tarafa?
Bir terslik var.
Çünkü yanıp sönen ünlem işareti acil durum olduğunu gösterir. Uzay macerası temel bilgisi.
Ah, bu benim son kaydımdır.
Hey, bu Pupsi videosundaki adam değil mi? Pırt Gibbons mıydı neydi?
Çığır açan uzay tuvaletim, suyu imbikleyen fütüristik hijyenik otomatik sifon sistemi namı diğer Flusher arızaya geçip bir uzay tuvalet canavarına dönüştü. Mürettebatın geri kalanı kaçtı. Onu durdurmaya çalıştım ama başaramadım. Son kaçış kapsülüne geçiyorum. Olamaz, artık çok geç. Beni buldu Flusher.
Oldu, gidiyoruz.
Niye gidiyormuşuz? Ben emir falan vermedim ki. Kaptan benim.
Başıboş bir tuvalet canavarı bu gemiyi parçalasın, sizi de boşluğa salsın mı istiyorsun yani?
Dediğim gibi kaptan sensin.
Pekala müdür arkadaş, söyle herkes kemerlerini taksın çünkü bayağı bir sallanacağız. Dur, nerede bu?
Bay Crab burada değil. George'la Harold da öyle.
Neden hala buradayız? Kaçak bir tuvalet canavarı varmış.
Çünkü bu bir uzay macerası ve bu iş kaptansız olmaz.
Ee, doğru ve kaptan da benim.
Ayrıca bu tuvalet canavarı bu uzay istasyonunu çerez paketi gibi patlatacak güçte. Bu yüzden...
Trala yer çekimi. Hey bakın, kendinden portatif tuvaletli olmuşum, lazım olunca arkanda.
Kaptan Düşükton'un kıyafete ihtiyacı yokmuş. Oksijene de.
Ve hala klozete sıkışmış halde. İnanılmaz.
Ve çok işlevsel.
Şimdi şu tuvalet canavarını bulalım.
Altıncı bölüm. Tesisatçı türden yakınlaşmalar.
Burada tuvalet canavarı falan yok.
Ama uzay sosu var.
Tuvalet canavarı yok.
Ama uzay sporcu içeceği var. Oo.
Tuvalet canavarı yok.
Ama uzay macunu var. O, o, o. Ee, onu yemesem iyiydi.
Uzay tuvaleti. Kullandıktan sonra ellerinizi yıkayın. Tuvalet canavarının ini burası olmalı.
Evet, çünkü tuvalette tuvalet olur.
<laughs> Gazları tutmak için solucan deliğini kullanın.
<laughs> Bir solucan deliği bulmalı. Şu tuvalete baksana, ne kadar güzel. Bundan sonra bir daha başka tuvalete giremem.
İnsan için küçük bir damla, insanlık içinse koca bir şırıltı.
George, bu Flusher.
Ben pek canavara benzetemedim.
Keşke bunu denemenin bir yolu olsaydı.
Hayır, canavar değilmiş. Sifonu da amma güçlü çekiyor.
Aynı şeyi mi düşünüyoruz? Uzay tuvalet kağıdı.
Ha, ben hallederim.
Uzay kitabı.
Uzay pantolonu.
Uzay salamı. Uzay piyanosu.
Uzay piyanosu.
Aa, ne yapıyorsun sen?
Ah, şu hologramdaki adam. Doktor Fitzcooper.
Fitzgibbons, Doktor Shifty Fitzgibbons.
Doktor Shifty Fitzgibbons mı? Gerçek adım bu mu?
Evet, niye ki?
Uydurma gibi geldi. Tıpkı helikopter gibi.
Ya da Nakit Özservet.
Ya da Maxi Swaggerman.
Ya da Kaptan Düşükton gibi.
Hem sen neden buradasın ve hayattasın?
Bir de Flasher canavar demiştin ama değilmiş ki.
Evet, o sadece muhteşem bir uzay tuvaleti. Bilimum uzay şeysini içine atıp test ettik.
<laughs> Evet, şimdi bu yavruları atacağız. Atmak ister misin?
Hayır! Onlar uzay deneylerinde kullanılan tehlikeli uzay kimyasalları. Onları sakın atmayın.
Hadi ya, iyi ki bizi durdurdun. Amanın merak etme, ben yakalarım. Ha, bir aman daha.
Hayır! Siz ne yaptınız? Yalan söylemiştim. Canavar uzay tuvaleti falan yoktu. Ama az önce bir canavar yarattınız.
Ne? Niye yalan söyledin ki?
Açıklamaya vakit yok. Gitmeliyiz derhal. Kıyafetinizdeki jetleri kullanın.
Bir dakika, kıyafetimizde jet mi var?
<laughs> Evet, kıyafet jeti.
Kaptan Düşükton, Flasher'ı halleder misin?
Elbette. Siz gidin, ben de şu tuvalete patron kimmiş göstereyim. <laughs> Bu lafı daha önce de etmiştim.
Yedinci bölüm, inanılmaz görsel şiddet içeren bölüm, Astronogeç olarak sunulacaktır. Çünkü yıldızlar parlar, yumruklanmaz. Pikuara Rasathanesi'ne hoş geldiniz. Şu anda Yumrukus küçük takım yıldızına bakmaktayız. Ve şurada büyük ayının tam altında da Aman'ın takım yıldızı var. Son olarak da Boğa burcunun tam üzerinde bir doktora görünyum var. En acı veren takım yıldızı olur.
O tuvalet tam anlamıyla tıkandı. <laughs> Bu lafı daha önce de çok ettim.
Başardık. İlk uzay maceramızı başarıyla tamamladık.
Daha yeni başlıyoruz. Hadi gemiye dönelim.
Aa, evet de bir tuvalet sorunum daha var. Ee, yine mi sen pis vururum diyorsun ha? Klozet örtüsü de kullanmıyoruz ha? Bakalım seri yumruk alışında kuvvetli mi? Bu sefer acımayacağım da. Bir daha da oradan kalkma sakın. Şu tuvalet kendine gelmeden buradan bir an önce kaçalım.
Hey, bizim gemi nerede?
Sizi almak için dönüyoruz. Beni oyuna getirdiniz ama olsun. Şimdi uzay istasyonundan olduğunca uzaklaşın.
Tamam, sıkıntı yok.
Sıkıntı var.
Başaramayacağız.
Hayır öyle deme. Çünkü şu hayatta tıkayamayacağım tuvalet yoktur. Tuvalete tuvaletle karşılık verelim artık.
Kaptan düşük.
Hayır.
Aynen öyle. Ben sert oynarım. Flasher, sifon çek de göreyim. Aa! Tuvaleti patlattım gitti. Bu lafı da daha önce etmiştim tabii ki. Tabii.
Kaptan Düşük Don!
Bu nasıl dizi böyle ya?
Demek bütün bunları bizi korkutup dünyaya döndürmek için uydurdun. Neden?
Evet, sonra anlatırım demiştin.
Ve sonra oldu işte.
Peki anlatayım. Bir sonraki bölümde.
Aa, aa, harika. Devamı varmış.
Ha, uzay tuvaletleri bana neden ters gidiyor?